Havacılık çok fantastik bir sektör. Bir kaldırdım kafamı, bir tribün dolusu çıplak oğlan. <laughs> Geri zekalı herif. Ne oldu, korktun mu benden? Oo, kıyamam, tamam. Ne yağdı be kardeşim, ne yağdı ne yağdı ya. Londralı mıyız bilmiyorum ki. Yağsın tamam, berekettir de. Ne yağdı ya? Günaydın arkadaşlar. Şubat ayındayız artık. Ocağın tamamını yağmurlu geçirdik. Şubat'ta aratmıyor ocağı. Çok yoğun bir yağmur yağışında yine yollardayız. Atatürk Havalimanı'na gidiyoruz bu sefer. Ayrıntı vermeyeyim de. İşle ilgili diyeyim. Çok zor uyandım gene. Çok zor giyindim şu yağmurda ve soğukta. Giy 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 giy. Allah'ım ya Rabbim, şu giyinme mevzusu bitmiyor ya. İçine koruma giy, dışına yağmurluk giy, ısınmak için bir şeyler giy, onu giy, bunu giy. Motosikleti bir hobi değil de işte hayatının ulaşım bazında merkezine oturttuğun zaman böyle havalardan, böyle zamanlardan şikayet etmek gibi bir lüksün kalmıyor maalesef. Yani hani oluyor o zaman da kullanma, bu zaman da gitme. Abi vasıta, yani vasıta. Daha ekstrem, daha korkutucu gelebilir kullanmayana ya da bu şekilde motosikleti hayatına sokmamış olana, ama bizde böyle yani. Yapacak bir şey yok. Mesleğim çok derinine girmeden uçaklarla ilgili arkadaşlar. Genel olarak uçakların güvenli bir şekilde uçmasından sorumlu olan bir mesleğim var. Mesela biniyorsun uçağa, bir yere gideceksin değil mi? Yurt içi ya da yurt dışı. Biniyorsun abi. Diyorlar ki 9.30 kalkış. Biniyorsun, saat 9.40 oluyor, 9.50 oluyor. Saat 10 oluyor, bazen 10.30 oluyor. Bir saat boyunca öyle bekliyorsun. Kızıyorsun tabii haklı olarak. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor ya? <laughs> Siz bize bu saat demiştiniz. Kaç oldu saat diyorsunuz. Ama o sırada uçağın o geciktiği dönemde neler olup bitiyor bir şahit olsanız vallahi şaşırırsınız. Havacılık A'dan Z'ye güvenlik üzerine kurulmuş bir sektördür.
Güvenlik her şeyin ama her şeyin üstündedir. Ticaretin de üstündedir. Prestijin de üstündedir. Gerçi güvenlik eşittir prestij biraz da. Ama bir uçağın, tamam bu uçak şu an kapısını kapatıp taksisine başlayabilir. Yani uçmaya hazırlığını yapabilir diyene kadar geçiren kontroller, uçağın uçmadan önce geçtiği kontroller o kadar çetrefilli ve o kadar böyle A'dan Z'ye derler ya, o şekilde ki inanın o yapılan rötarlar %95'i diyebilirim sizin güvenliğiniz için. Uçak denilen alet ruh hastası bir alet. Böyle bir şey olamaz. Yani uçak denilen alet o kadar çetrefilli, o kadar komplike bir araç ki birazcık böyle derinine inseniz şaşarsınız. Bu ne lan dersiniz. Bildiğin uzay mekiği bu dersiniz yani. Çok yüzeysel olarak şu an uçaklarımıza bakmaya gidiyoruz. Her şey yolunda mı? Uçaklarımız memnun mu bakım sırasında? Asayiş Berkemal mi tarzı. Sabiha Gökçen'den çıkıp Adnan Menderes'e inişiniz atıyorum maksimum belki 40 dakikalık bir yolculuk ama neler oluyor? Oha! Gölün içindeyim şu anda. ADV mevzusu burada da var. Taşa, toprağa, <laughs> çamura gitmeye gerek yok abi. İstanbul'un göbeğinde de ADV'yi yaşayabiliyorsun bazen. Yani havacılık öyle bir şey abi. Havacılık arka planda devasa bir operasyonun yürütüldüğü, siz yolcular olarak sadece kabin ekipleri ve pilotları görüp muhatap olma durumundasınız ve bir takım serzenişlerinizi onlara iletmek durumundasınız. Haklısınız da. Bunlar umurunuzda olmak zorunda değil. Mesela satın aldığınız koltuğun başkasına verildiğini ya da işte koltuğun o an arızalı olduğunu ve başka bir yere geçirilmeniz gerektiğini ya da çıkacağınız uçuşun atıyorum bir saat, 1,5 saat rötarlı bir şekilde icra edileceğini duyunca çok sinirleniyorsunuz ama arka planda olan biten o kadar fantastik ki abi. Bir gün bir tanık olsanız arka planı hakikaten ya bu neymiş ya dersiniz yani. Tamamen güvenlik temelli her şey. En yakın olasılıktan en uzak olasılığa kadar her şey çek edilmezse sen o uçuşu yapamazsın abicim. Bu iş böyle. Havacılık çok fantastik bir sektör. Dinamik, müthiş stresli, iş yoğunluğu çok yüksek bir sektör. Havacılar varsa fikirlerini paylaşabilir. Atatürk Havalimanı artık bildiğiniz gibi ticari uçuşlara kapatılmış durumda. Şu an uçak bakım merkezi olarak bir nevi basitçe O şekilde hizmet veriyor. Kim üretti kardeşim bu kadar uçağı? Ha bu arada çok özet ve çok şakalı bir şey söyleyeyim. Şimdi sen motosiklet alacaksın, edeceksin. Diyorsun ki oğlum bu 98 model ya, 2008 model, bu ne oldu belli değil, ikinci el ya falan mırın kırın ediyorsun ya. Senin atıyorum Londra'ya, Paris'e uçtuğun uçak genelde 15-20 yaşında falan. <laughs> Bunu da bil. Pilottan temiz yani. Özenle kullanılmış, rodajı uluslararası yapılmış. Öyle uçaklar. Öyle sıfır uçaklara binmiyorsunuz yani. Genelde bindiğiniz uçaklar minimum 10-15 yaşlarında falan. Ama dediğim gibi bu uçakların bakımı o kadar titizlikle yapılıyor ki abi. Dolayısıyla benimki şaka, bakma sen. Uçaklar müthiş şekilde güvenli. Dumanı görüyor musun? Kıçımdan çıkan dumanı. <laughs> Kıçımda dumanlar tutuyor. Telefonu güvene al. İyi öyle işte. Görüşürüz arkadaşlar. Günaydın. Tam motor kullanılacak hava. <laughs> Evet. Ah, çivi. Bugünü böyle bitirdik. Apron soğuğu ya da apron sıcağı diye bir şey vardır arkadaşlar. Hava alanlarının alabildiğine açık mekanlar olmasından dolayı apronda her türlü sıcaklık ekstra hissedilir. Bugün de bol bol apron soğuğu yedik. Apron soğuğu ve apron sıcağıyla boğuşan hava yolu çalışanlarına da buradan selam söylemiş olalım. Yarın bir de daha da soğuk olacakmış. Yarın da geleceğiz daha. Allah, rüzgara bak. Allah. İnsanı motor kullanmaktan caydıracak her türlü ortam müsait maşallah. <laughs> Ama biz cayar mıyız be? Biz tuzlu su motorcusuyuz, tuzlu. İşin güzel tarafı bu yok vizörde bu. Kıçımızı yırttık vizörü ayarlayacağız diye ama şöyle bir havada buhu olmaması büyük nimet. <laughs> Merhaba çocuğum. <laughs> Bir bebek için şu anda nasıl görünüyorumdur acaba? Yani bir bebeğin bakış açısıyla İnsana bile benzemiyorumdur büyük ihtimalle. Koskoca bir kafa. Mesela kafamdaki şeyin ne olduğunu anlıyor mu? Bu ne lan? <laughs> Nasıl bir şey lan bu? <laughs> Merhaba. Ne oldu, korktun mu benden? Oo, kıyamam, tamam. Tamam, bir şey yapmadım, tamam. Hadi bay bay. <laughs> Gördüğün gibi çocuk salya sümük oldu bir el salladım diye. Bu ne lan, uzaylı bana el sallıyor dedi. Şeklimiz şemalimiz insana benzemiyor ki. Koskoca kafalı devasa simsiyah bir canlı el hareketleri yapıyor. Daha belki bir yıldır hayattasın. Ne yapacak lan acaba bu bana? <laughs> Günaydın, günaydın. Bugün ikinci günündeyiz Atatürk Havalimanı seyahatinin. Bugün de gidip bir çek edeceğiz. Sonra başka zaman bir daha gideceğiz. Ama 4 derece. Dün akşam Instagram'da paylaştığım bir videoda arkadaşlarla Honda'nın vuruntusundan bahsettik. Bu 10-15 kilometre altındaki hızlarla 15-20 kilometre arasındaki hızlarda hakikaten bu önceden yoktu. Ama bir 3-4 bin kilometreden sonra bak şu an telefonu görüyor musun? Kamera kaydediyor mu bilmiyorum. Abi rolantisinde motorun acayip bir titreşim, bir vuruntu var. Gazı çevirdiğin zaman 15-20 kilometre hızdan sonra bu vuruntu bitiyor ama bunu anlamıyorum. Bu huzursuz ediyor insanı bazen. Aynı problemi yaşayan arkadaşlar olmuş. <clears throat> Bir adv 350 kullanıcısı arkadaş da aynı şeyi söyledi. Bende de var falan dedi. Kronik demek ki bu motorlarda bu. Yani hayatımı karartmıyor ama olmasa daha iyi. Yani Honda neticede. Daha fazlasını bekliyorsun bir Honda'dan. Forza da yapıyormuş aynı şeyi. Bilmiyorum, Forza sahibi arkadaşlar tecrübe ettim ama mesela şu an yok. Yani 40 kilometrenin üstünde olay bitiyor ama yavaş hızlarda böyle gır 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 traktör moduna girebiliyor motor bazen. Yine uçak görmeye gidiyoruz arkadaşlar ya. Güzel. Uçakların arasında vakit geçirmek güzel. Normalde benim işim ofiste. Ofis çalışanıyım normal şartlarda bir havayolu şirketinde. Ama arada bir böyle uçakların arasında gezmek, bakımdaki uçakların böyle açık parçalarının içinden uçakların içini dikizlemek <laughs> keyifli.
Görmek istediğim uçaklar var. Büyük uçaklar işte. Airbus'un geniş gövde A380'i var mesela. Tam bir kazulet. Devasa bir uçak. Bir Antonov AN-225 vardı. Kargo uçağı. Dünyanın en büyük kargo uçağı. Şuraya bir yerlere belki koyarım resmini, videosunu, bir şeylerini. Allah'ım, tam bir sanat eseriydi uçak. Ya öyle bir uçak ki arkadaşlar, böyle rahatça kanatların üzerinde böyle takılabilirsin yani. İşte kaç metreydi kanat uzunluğu? 88-90 metre civarında yani, bir enlemesine bir futbol sahasından daha geniş bir sanat eseri hakikaten yani. Acayip bir uçaktı, Rus yapımı. Ve ironiktir ki bir tane olan, dünyada bir tane olan o uçağı Rusya-Ukrayna savaşında Ruslar vurdu ve yok etti. Artık öyle bir uçak yok yeryüzünde. Yapılması da çok düşük olasılıktır herhalde. Ne kadar kötü değil mi? Savaş yüzünden abi durduk yere kıymetli böyle insan yapımı harika şeylerin sonu geliyor. İnsanlar da dahil buna. İnsanların da sonu geliyor maalesef. İnsanlar niye yok etmeye çok meyilli anlaşılır gibi değil. Bir de savaş uçakları var tabii. Bunların da hikayesini büyük amcamdan dinlemişliğim vardır. Eski bir savaş uçağı pilotu, Türk Hava Kuvvetleri'nden binbaşı olarak emekli olmuş Kıbrıs gazisi bir pilot. Sonra o da Türk Hava Yolları'nda çalıştı emekli olana kadar ama savaş pilotlarının <laughs> bir tanesini kıstırırsanız hikayelerini dinleyin. Delidir hepsi ama son derece yetenekli Türk pilotları, zaten çok yetenekli pilotlar. Bu konuda gurur duyabiliriz. Zamanında kurmuştuk hayalini, ben de onlardan olayım diye de <laughs> beynim yetmedi abi. Sen dediler ki yeterince zeki değilsin bu iş için dediler. Bir tane psikomotor testi diye bir testte dediler hadi abiciğim sen reflekslerin ve hafızan bu iş için yeterli değil. O yüzden bizimle değilsin dediler özetle. Harp okulu sınavlarına giren var mı? <laughs> Ne delilik o ya. Şimdi lise bitti.
Bir arayış içindesin. Ailede askerler falan da var. Hem denizci hem havacı. Ben hem deniz harp okulu hem hava harp okulu sınavlarına girdim. Şimdi spor testlerinden falanlardan filanlardan önce sağlık testlerine giriyorsun, tamam mı? İncik cincik her şeyine haliyle tabii bakıyorlar. Sağlam mısın diye. Ve çırılçıplak bakıyorlar. Şeyi hiç unutmuyorum. Girdik bir kapalı spor salonu gibi bir yer. Bir kaldırdım kafamı. Bir tribün dolusu çıplak oğlan. <laughs> Hepimiz donlayız. Tabii o donlar da sonra bir noktada, şaka değil bu, sıyrılıyor. Çünkü yani bakmadığın yerlerinin kalmaması lazım. Asker seçiyor Türk ordusu. Okka gibi olman lazım. Bayağı bir üryan çocuk görmüşlüğümüz var. Herkes böyle tabii korkar bir ifadeyle. Çünkü seni soymuşlar yani. <laughs> Ne oluyor lan şu anda diyorsun. Durduk yere soyulduk ve dokunuluyoruz. Ondan geçtik şükür. Sonra spor testleri işte koşu moşu, işte barfix'iydi, o suydu, bu suydu. Koşuda şimdi benim bacaklar uzun. Gaza geldim çok kötü. Yani ne yapabiliyorsun? Ulan bu bacaklarla koşabilirsin yani. Koş o zaman. Bir koştum abi. Koştuğum seride parti parti koşuyorsun. Birinci geldim. Sonra durdum. Sonra midem bir kalktı. Öğürmeye başladım. <laughs> Orada bir denetçi mi artık uzman çavuş gibi bir tip vardı. Dedim efendim ben kusacağım. Bana ne lan dedi. <laughs> Dedim ki nereye kusabilirim? Git dedi tuvalete dedi. Nereye kusarsan kus dedi. Sonra tuvalet yolunda geçti o kusma. Yani öyle bir koşmuşum ki midem ağzıma gelmiş. O derece koşmuşum yani. Çocuklarını özenle seçiyorlar. Çok anlaşılır bir şey bu. Sapa sağlam çocuklar seçiyorlar ki onlar zamanla çelik gibi subaylara, astsubaylara dönüşsün. Çok mantıklı. Öyle işte. Pilot olamadık ama gene uçaklarla haşır neşir olacağımız bir iş bulduk. Güzel de oldu. Geri zekalı herif. Gelmiş götümüze park etmiş. Şimdi bunun arabasını çizsen kabahatli mi oluyorsun? Kabahatli oluyorsun abi. Allah'ın malı. Kabahatli oluyorsun abi. Böyle malların arabasını çizince sen kabahatli oluyorsun. Aa, sizin en sol şeritte frene basası geldi. Allah Allah.
Ya ne yapıyorsun ablacığım? Ne yapıyorsun acaba? Hangi dünyada yaşıyorsun? Bir de bana el kol yapıyorsun ya. Allah Allah. Belliydi bir gariplik olduğu sende zaten. Akşam akşam ne yaptığı belli değil. Nereye gittiği belli değil. Abi dikiz aynasından habersiz işte. Hanımlar kusura bakmayın ama çok kötü araba kullanıyorsunuz ya. Bu genetik mi? Refleksleriniz mi zayıf? Bizim gibi hayatta kalma içgüdüleriniz gelişmemiş durumda mı? Yani bu kalıtsal bir şey mi? Ama niye bu kadar kötü araba kullanıyorsunuz ya? Ay, akşam akşam. De garip şekilde el kaldırıyor bana. Ne var diyor. Ne olsun daha, ne olsun sana korna çalmam için? Ne yapabilirsin daha? Yani ne yapana kadar sana korna çalmak yasak? Hemen. <laughs> Tamam yeter. Bu kadardı. Döktüm içimi kaskın içinde. Öylesiniz değil mi lan hepiniz böyle kaskın içine yalnız başınayız ya. Dökü dökü veriyoruz değil mi? Kaskın içine say söv, say söv. Kimse duymuyor, fıstık gibi. <laughs> Abi tezimin arkasındayım bak. Kötü araba kullanan kadın erkek herkese devlet bir tane motosiklet, scooter mukuter bir şey tahsis edecek, tamam mı? Ve diyecek ki haftanın diyecek en az diyecek 2 günü <laughs> bunu kullanacaksın diyecek. O zaman gör bak millet ne biçim araba kullanıyor. Çiçek gibi araba kullanır millet o zaman. Ben eminim. Gel gel tamam, çok pardon. Çok pardon. Ne oldu, gidebildin mi? Bana korna çaldın da fır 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 ettin de bir yere mi gidebildin acaba? İşten çıkmışım yorgun argın. Aileme, yuvama, kedilerime kavuşacağım, beni sinirlendiriyorlar ya. Allah Allah. Allah Allah. Az kaldı oğlum, sık dişini. Bak bu da duracak burada şimdi. Yürü ablacığım yürü. Yetti sizin bu.
Allah Allah. Az kaldı. <laughs> Niye böyle sinir yüklendik ya? Uçakların elektriğini mi yüklendik akşam akşam? Ama haksız mıyım abi? Haksız mıyım? Siz söyleyin yani. Ha, daha sakin, daha soğukkanlı olmak lazım. Olabilir, boş ver demek lazım. Her zaman denmiyor. Bazen böyle saçmalıklara karşı sabırsız olabiliyorsun. Her daim anlayışlı olmak da çok yorucu bir şey. İçini dökmeden etmeden ona sağlık olsun, buna sağlık olsun. Hadi boş ver, ittir et. İnsanın bazen, bazen değil, tepkini göstereceksin aslında abi. Niye, ne demek, ne münasebet sağlık olsun. O benim hakkımı düşünüyor mu hakkıma tecavüz ederken de? Aman boş ver diyorum yani. İyi hadi bakalım, görüşürüz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.